E, şu beyaz tarafı şahı nasıl mat edebileceğimizi söyleyeceğim. E, bazı kişiler G beşe gelmeyi düşünebilir ama G beşe gelmeyeceğiz. Bu bize ne kazandırdı? Hiçbir şey kazandırmadı. Ee, sonra vezire H dörde alacağımızı zannediyorsanız, o yüzden veziri G beşe oynatacaksanız bu yanlış. Yoksa şah, e, rakip şah G bir, e, ay G ikiye G iki demişim. E, G bire kaçar. O, o yüzden de o hamle yanlış olur. Ama e, şahın bir yere kaçması için ilk şah çekmeliyiz. Neyle şah çekebiliriz diye sorarsanız tek şah çekebileceğimiz at var. O yüzden ilk atı G dörde e, oynatacağız. Rakip şah H üçe kaçtı. E, şimdi biz vezirimizi C bire getirirsek e, mata çok yakın oluruz. E, o rakip, yani karşı taraftaki vezir e, E sekizdeki kalemizi alacak. Biz şahımızı kaçacağız. Ama ilk ondan önce veziri C bire oynayalım ki mata yakın olalım. Evet. Ee, düşündüğümüz gibi E sekizdeki kalemizi aldı rakip vezir. Şimdi şahımızı bir yere kaçmamız gerek. Tek kaçabileceğimiz yer H yedi. Kaçtık şahımızı. Şimdi o diğer kalemizi de yedi. Ee, ama biz de şimdi onu mat edebiliriz. Onun için e, veziri H bire alalım ve